Herkese Electro TV'nin yeni bir videosuna selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte CSG'siz. Burada 473 dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açılımı, upgrade, kontrat falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan bakiye doldur, yani o artı butonunu tıklıyoruz. Buraya promosyon kodu bölümüne Electro yazdığınız zaman size de %15 depozit bonus veriyor. Yani 100 dolarlık bir yatırım 115 dolar, 1000 dolarlık bir yatırım 1150 dolar, 10 dolarlık bir yatırım da 11,5 dolar olarak geçiyor arkadaşlar. Ve bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Eğer Electro koduyla minimum 5 dolar depozit atarsanız bir ticket kazanacağınız şekilde bir çekiliş yaptık. Yani 55 dolarlık AK47 Wasteland Rebel hediye ediyoruz. Bunu da çekilişimizi yine Twitter'dan açıklayacağız arkadaşlar. İşte arkadaşlar, yani yapmanız gerekenler minimum 5 dolar depozit yapmak Electro koduyla. Zaten ay sonunda açıklayacağız arkadaşlar. Bu çekilişlerin, yani yatılanların listesi bana gelecek. Oradan bakacağım arkadaşlar. Electro koduyla 5 dolar depozitinizi atıyorsunuz minimum. İsterseniz 100 dolar atarsınız, 20 ticket kazanırsınız. Keyfiniz bilir arkadaşlar. İsterseniz 5 dolar atarsınız, 1 ticket kazanırsınız. Yani şansınız denemenizde fayda var. Yani 5 dolar atsınız, 55 dolar alma şansınız var yani, öyle düşünebilirsiniz. Ben olsam atarım yani arkadaşlar. Ve burada sitenin kendi çekilişleri var. Onlara da bakmayı kesinlikle unutmayın. Kendi çekilişleri var. Başka ne gösterebiliriz? Haftalık, günlük, aylık falan diyor. Başka da pek bir şey. Şurada free case var. 30 günde para yatırdığınız zaman, 30 günde bir miydi neydi? 30 gün içinde 10 dolar yatırdığınız zaman free case'i açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da işte sonra çıkan şeyleri alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu error verdi ama çok önemli değil. 473 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün nereden ilerleyebiliriz? Şu Taps güzel duruyor. Bu herhalde bir YouTuber abimiz mi acaba? Taps. Quick modda 45 verdik, 44 aldık. 39 zarar. 108. Nice oğlum. 21. 48. Çok ayarsız bir kasa olmuş arkadaşlar bu. Hadi bakalım oğlum. Şu Gold Nova'dan bir 10 tane çevirmek istiyordum. Bence zor bir kasa arkadaşlar bu. Ama bakalım. Evet arkadaşlar, upgrade'e geldik. Burada zaten bu itemden çıkmış kasadan. Biz göremedik. Orada bir internetim kopukluk yaşadı ama bu itemden çıkmış. Buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta kar bile etmişiz. Çünkü 3 tane eldiven yani. Hatta şunu bir basabiliriz.
167'lik bir eldivenden 216 alabiliriz sağdan. Hadi be, kötü gitti. Tamam o zaman 167, 350 alacağım. Sen vermezsin ha bana. Sen bana vermezsin ha. 350. Demin kaybettiğimiz çıkacak. %34. Yapma be oğlum. Şimdi 500 almam lazım mantıken. Şöyle yapalım %50 ile yine. Soft. Of. Yok, bizi süpürdü arkadaşlar burası. Bir 500 dolara yakın yedik orada. Burada da 217 veriyoruz. 54 ile 800 arasında. Let's go kanka. 150 mi? Okey. Madem okey yani sat. İki tane koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. 365 dolara kadar düştük arkadaşlar. Bu arada zaten envanterimde birkaç item vardı yine, o yüzden biraz bakayım hala yüksek. Şu Silver Light'tan farmlayabilirim. Güzel kasaydı bu çünkü hatırlıyorum. 160 veriyoruz. Hep kar. Hızlı hızlı çeviriyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı da zarar ediyoruz gibi geliyor. 163, 188. Normal çevirelim. 400 dolardayız. Bu gelecek hariç. Bu gelecek dahil pardon. Bakalım ne alıyoruz. Hiç bıçak falan alamadık ya. Ben alırız diye tahmin etmiştim bu kasadan. Cyrex var. Wasteland var. 215 nice. Hızlıya dönük. 162. 200. Bu da 700'e kadar gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Farklı bir kasaya geçelim. Legendary Eagle Master'dan 10 tane gollayacağım. 500 dolar veriyoruz arkadaşlar. Güzel kasa ama ne olacağı belli olmaz. Vallahi 500 verdik. Eldiven var bir tane. Şu eldivene karşı çok güzeldi de bu da o kadar değil bence. 500 yok. Var iyi. Sattım, bir daha açalım. 500 kasayı bir daha zor açarız zaten. Hadi oğlum be. Bir eldivenimiz var. Bir bıçımız var. 590. Nice. Nice oğlum. Nice. Ama bunlar yatsın envanterde. Şu 43'ü de harcayalım. Şundan şöyle 3 tane açalım. Silver kasasından. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Hadi oğlum, güzel bir şeyler ver. Hiç bıçak vermedin bize, bıçak ver. Verme kanka, boş ver, Wildfire ver. En kötü ihtimalle 34. 53'ünü verdi, güzel. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Siz de dediğimi unutmayın, buradan para doldur bölümünden, bakiye doldur bölümünden elektro kodunu kullanıp hem bizim çekilişimize hem sitedeki kendi çekiliş, sitenin kendi çekilişlerine katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, elektro kodunu kullanmayı unutmayın. Twitter'da Discord'umuza da bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.